Hepinize tekrardan merhaba. Bugün bizim çağ oyunumuz, günlerdir oynadığımız oyunumuz olan, evet, şarkı telifli. Em, yine bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah, engellerden zor kaçıyoruz. Şimdi onlar bizi kessin dursun. Birazdan bizi heh, kesecekler. God yapalım. Fly. Gördüğünüz gibi. Invisible. Alisan Invisible yerine İncisiyle yazmıştı eskiden, hatırlayan bilir. Şimdi buraya geleceğiz. Fly'ı bir kapatalım beş dakika. Hmm. Abi şuradaki makine tam trollemelik, kendini falan dö- Nasıl bir denk gelmedir bu ya? Şeyler yenilendiği için gitti. Eğer açık tutacaksak böyle dursun. Heh. Tamam, bununla adamlara tıklayacağız. Ana. Aha ölecek o. Aha ölecek. Nereye gittin lan? Öldün mü? Oğlum fly çok zor kontrol ediliyor. Aa, sen o adamı tuttun ya. Ben de seni tutacağım. İsabet ettirmek çok zor. Heh. Ölüyor. Evet, ilk killimizi aldık. Eğer o ışık yok olduysa birinin üzerinde o adam öldü demektir. Hmm. Şu adamda hiç denemedik. Bu adam çok güzel kendini döver. Dediğim gibi çok güzel dövdü. Anladın. Kardeş benim canım gitmez. Bende God var. <laughs> Silahsız kaldı. Ezik. Yalnız o beni nasıl tutturdu, görünmezdim ben ya.
Yalnız benim ismim olduğunu nereden anladılar, ben ona şaşkınım. Sen bana az önce lazer mi tuttun? Al sana. Kendini dövüyor, bak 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 bak. Kendini döve döve öldürüyorlar maşallah. Kaç kilimiz var hiç bilmiyorum. Yalnız biri bana roket attı ve işlemedi. Yani ölümsüz gibi bir şeyiz. Tutturamadım. Güzel. Ha, tutturdum. Hadi öl. O seni kurtarmaz kardeş, öleceksin. Hop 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 hop. Ciharmi Luna Las. Sen şimdi, ben seni şimdi no Luna'ya dönüştüreceğim. Hadi bay bay. Pembe toz. Hadi lan Ahmet. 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 Allah cezanı vermeye Ahmet. Yaktın bizi. Tutturamıyorum. beş dakikalığına şunu çek. Hadi bay bay. Ahmet'i salmıyoruz arkadaşlar. Şu anda kaç kilim var hiç bilmiyorum. Arkadaki oyunun müziği ise kesinlikle şu an oyunu kapattırmaya çalışırım. Ana! Kral Yusuf yirmi beş kill yapmış ve bunun sayesinde bir, bir şey kazanmış. Bilmiyorum ne kazanmış. Aa, o aslında beleş bir şey almış. Beleş kıyafetleri var ama başkasının karakterine bürünerek şey yapmaya çalışıyor. Maria. Ana. Bu arada God'un Türkçesi Allah olduğu için <laughs> galiba bundan esinlenerek ölümsüz yapmış kendimizi. Ben nasıl öldüm? Ben kendimi kontrol edemiyorum. I'm God. Ghost mu? God. Visible. Oğlum nasıl yedim ben az önce mermi? Invisible. Impossible, pardon. Impossible. Why is he here? Kanka bay bay. Öldü mü o? Öldü galiba. Az önce kim beni öldürdü onu çok merak ediyorum. Hadi bir, birisine şu, birisi şu lazeri yesin. Heh, biri yedi. Bak kendini dövüyor, kendini dövüyor.
Ee, o ne lan? Tövbe tövbe, kasırga. Kasırgacı adamı bulup visible yapacağım. Kaç kilim var acaba? Burada bir tane hapishane var. Havada. Hava hapishanesi. Özel Çamlıca hapishanesi. Kardeş sen burada benden kaçabileceğini mi sandın? Hadi bay bay. Düştü cesedi. Abi ben şu şeyi yapanı bulacağım. Herkesi öldüren pisliği. Sanki ben öldürmüyorum da adamı sorguluyorum. Ana. Adama fena vurdu. Ana. Herkes de bacon olmuş ya. Abi bu ev neden var? Ben onu anlamadım. Ben bu oyuna ilk girdiğim zaman bu, bu kadar şey yoktu. Şu ağaç hariç hiçbiri yoktu. O yüzden oyun çok basitti. Orada ben niye onu kesemiyorum? Heh, tamam, isabet ettiremiyormuş. Pembe toz. Nereye uçtun lan? Ama öldü. Yok oğlum, sen öleceksin. Yerini gösteriyorum şu anda. Nereden vurdunuz ya? Ve kim vurdu? Abi şu vuranı bulsam var ya. Bu arada eskiden Robux'umuz olmadığı için bizi direkt atıyordu. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Çünkü Robux'um olduğu için atmıyor diyecektim, atıyormuş. Um... Aa! Batman kılıcını aldım.
Tekrar deneyeceğim. Bekleyin beni. Oha, mızrak var lan. Ama bunları biz alamıyoruz çünkü YouTuber atmış. Aa, bunu belki alırım. Robux yatırdığım zamanlarda. YouTuber'ım yani. <laughs> Legendary admin mi? Explode all. Da yedi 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 Robux yedi yedi. Heh. Anam iftar geliyor arkadaşlar, hepinize bay bay. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bay bay.